Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu yeleğin şu alt kısımdaki ajurunu çalışmak istiyorum. Bu yeleğimizi kursta bir kursiyerimiz tamamladı. Ee, oldukça şık bir yelek oldu. Ee, nasip olursa inşallah yaka kısmında bir sonraki videoda anlatmak istiyorum. on yaş yeleği bu. on yaşındaki çocukların, kız çocukların giyeceği bir yelek. Buradaki ajuru şöyle göstereyim. Ben ön aşama olarak da hatta bir tane çalıştım şöyle göstermek için. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Yeleklerin alt kısımlarında, kazakların alt ve kol kısımlarında, boyunluklarda birçok yerde kullanacağınız, kolayca yapacağınız bir model. Yalnız videoma başlamadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız, tümüne de basarsanız bundan sonra çektiğim her video önce sizlere gelecektir. Ayrıca kanalıma abone olmak da tamamen ücretsizdir. Bu şık modeli buyurun birlikte yapalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şöyle şişimin üzerine ben yirmi bir tane ilmek attım. yirmi bir olduğunu sanıyorum. Tekrar sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir tane ilmeği attım. dört sıra ördüm. Ben e, haroşa kısımlarını, şu kısımlarını düzden örerek yapıyorum. E, tabii bazılarınız da tersten örüyor. Her iki şekilde de haroşa oluyor zaten. Ben dört sıra geç, geçtim. Şöyle iki diş haroşamız oldu. Tam şu kısmını göstermek istiyorum. Tam şurada. Şu kısım iki diş. Ben şimdi bu kısımda modeli başlamak istiyorum. Ee, baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğimi örüyorum. Bu kısımda bir tane şişimin üzerine artırıyorum. Sırada artırıyorum. Burada üç tane düz örgü örüyorum. bir, iki, düz. Bu kısımda birinciyi bırakıyorum. İkinci kısımdaki ilmeğimi alıyorum ve birinciyle yer değiştiriyorum. Yer değiştirdikten sonra üç tane ilmek, ilmeği birlikte örüyorum.
Tekrar üç tane ilmeği bir, iki, üç tane ilmeği düz örüyorum. Bu kısımda şişimin üzerine bir tane ilmek atıyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane daha atıyorum. Bu kısımdaki ilmeklerimi üç tane örüyorum. üç tane ördükten sonra biraz önce yapmış olduğum işlemi burada yapıyorum. Çünkü ikinci modeldeyim. Ee, bu modeli iki model üzerine kurdum bu örneği. Şu şekilde yer değiştirdikten sonra da üç tane ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar üç tane ilmeği örüyorum ve başa çıkıyorum. Şimdi örgümüzün arka kısmındayız. Şöyle en baştaki ilmeğimizi de örelim, çıkalım. Bu kısımda baştaki ilmeğimi örmüyorum. İkinci ilmeğimi haroşa örüyorum. Tekrar ipimi değiştirdim. Yönünü ters örgü örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biraz önce şişimin üzerine sırarak artırmış olduğum ilmeği haroşa yapıyorum. Düz örgü örüyorum. Dönüşte de düz öreceğim için haroşa olacak. Burada üç tane haroşa örmüş oluyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum ve sıradaki ilmeklerimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters örgü örüyorum. İpimi arka tarafa atıyorum. Kalan ilmekleri üç tane düz örgü örüyorum ki burası dönüşte haroşa olsun diye bu kısımlar aralarına gelecek modelimizin. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Sıradaki ilk baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeği düz örerek haroşa yapıyorum. Burada bir tane ilmek artırıyorum. Sıradaki ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, iki. Şu kısımdaki ilmeğimi, ortadaki ilmeğimi kenarla yer değiştiriyorum.
Yer değiştirdikten sonra üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi iki tane düz örüyorum. bir, iki tane örüyorum. Bu kısımda şişimin üzerine bir tane ilmek atıyorum. Tekrar aradaki kısmı düz örerek devam ediyorum. Bu kısmımız haroşa olan kısım. Ve şu anda üç, dört, beş tane haroşa oldu. Dönüşte öreceğiz şu artırdığımız kısımlara haroşa olacak. Tekrar iki tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki tane düz örüyorum. Bu kısımla öndeki ilmekle birlikte değiştireceğim burayı. Yine ikinci modelin orta kısmındayız. Üçünü birden örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki. Burada bir artırma yapıyorum. Sıradaki ilmekleri düz örerek başa çıkıyorum. Örgümüzün arka tarafındayız. Baştaki ilmeğimi örmüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Haroşa çalışıyorum. bir, iki. İpimin yönünü değiştiriyorum. Sıradaki ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci ters ilmek, üçüncü ters ilmek, dördüncü ters ilmek, beşinci ters ilmek. Beş tane ters ilmek ördüm. İpimi arkaya attım. Düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane. Yine ipimin yönünü çeviriyorum. Ters ilmek örüyorum. Yine beş tane. iki, üç, dört, beş tane. Yine ipimi arkaya atıyorum ve düz ilmek örüyorum. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimi boşalıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Sıradaki ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Burası haroşa olan kısımdı. Tekrar şişimin üzerine bir ilmek atıyorum. Burada bir tane düz ilmek örüyorum. Bu kısımda tam orta kısmındayız. İlmek değiştirdiğimiz yerdeyiz. İkinci ilmeğimi alıyorum. Birinci ilmekle yer değiştiriyorum ve öne takıyorum. Bu kısımdaki ilmeklerimin üçünü birlikte örüyorum.
Sıradaki ilmeğimi de düz olarak başa çıktım. Şu şekilde göstereyim. Burada yedi tane başlamış olduğumuz ilmekleri orta kısmında keserek, yani üç tane bir örerek bu kısımda üç tane ilmeğimiz kaldı şimdi. Yine ben devam ediyorum. Şişimin üzerine ilmeğimi sardım. bir, iki, üç, dört, beş tane. Tekrar şişimin üzerine ilmeğimi sardım. Bir tane düz örüyorum. Burada ilmeğimizi yer değiştiriyorum. Ortadaki kenara, kenardaki ortaya gelecek şekilde şişime takıyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Arkadaşlar ben yavaş çalışıyorum. Daha net, daha güzel görürsünüz de dikkatlice yaparsınız diye. Ayrıca videolarımı sonuna kadar izlerseniz sizler için daha verimli olacaktır. Atlatmadan izle, izlemeye çalışın. Evet, bu kısımda yaptıktan sonra örgümüzün ters yüzündeyim. Yine baştaki ilmeğimi boşalıyorum. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Arttırmış olduğumda ilmeği de düz örüyorum. Bu kısımda üç tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç tane. Tekrar ipimi arkaya atıyorum. Sıradaki ilmekleri düz olarak örüyorum. Haroşa olan kısmı yapıyorum şu anda. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar ipimin yönünü değiştim. Ters ilmek örüyorum. üç tane. üç tane ters ilmek ördükten sonra ipimin yönünü değiştiriyorum. Kalanları şu şekilde düz olarak örüyorum. Burası haroşa olan kısım. Tekrar örgümüzün ön yüzüne dönüyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi model bayağı bir güzelce çıktı. Çok da net görünüyor. Tekrar baştaki ilmeğimi örmüyorum. Sıradaki ilmeğimi haroşa yapıyorum. Düz örerek haroşa olmasını sağlıyorum. Bu kısımda bir tane daha ilmek artırıyorum. Şişimin üzerine sarıyorum. Son sıradayız burada. Kalan üç ilmeği toparlamak için yerini değiştiriyorum ilmeklerin.
Üçünü birden örüyorum. Tekrar ilmek sarıyorum şişimin üzerine, kalan sıradaki ilmeklerimi haroşa yapmak için düz örüyorum. Tekrar şişimin üzerine bir ilmek atıyorum. Yine buradaki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Baştakini ortaya, ortadakini başa koyuyorum şu şekilde. Üçünü birlikte öreceğim. Evet. Şimdi de şişimin üzerine bir tane at, ilmek attım ve kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu videoyu özel bir istek üzerine çekiyorum. E, kursiyerim buradan izleyerek, çünkü yelekten başlayacak, aynı yelekten çekip atmamı rica etti. Onun için çekiyorum bu videoyu. İnşallah sizler için de yararlı olacaktır. İlmeklerimi hepsini şu şekilde ters örüyorum. Bütün ilmekleri. Yani arkada, buradan örerken düz, arkadan ters. Bütün ilmekleri. Çünkü modeli çıkardık. Meydana çıktı. Şimdi örgümüzün ön yüzüne döndüğümüz zaman göreceksiniz zaten. Şu şekilde yaklaştırarak göstermek istiyorum. Modelimiz tamamen çıktı. Oldukça da kolay ve şık bir model. Şöyle iki modeli de yan yana tutarak sizlere göstermek istiyorum. İnşallah sizler için yararlı olmuşumdur arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu modeli daha büyük yapmak isterseniz şuradaki ilmek sayılarını ben yedi taneden başladım. Tek sayı ortada kalmak üzere yaptım. dokuz tane de yapabilirsiniz bu kısımlarını. Daha büyük bir dilim dilim olur, daha büyük olur. Bu çocuk yeleği üzerinde olduğu için ben fazla büyük dilimler yapmayı tercih etmedim. Bu yeleğimiz on yaşındaki bir çocuğa göre. Nasip olursa inşallah bir de yaka kısmını anlatacağım sizlere.
Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.